Ayın Sultanı Ramazan'a artık saatler kaldı. Müslüman alemini Ramazan'a hazırlığın tatlı telaşı sardı. İbadethanelerde temizlik işleri yoğunlaştı. Ayasofya-i Kebir Camii'nde ekipler tarafından hummalı bir hazırlık vardı. 24 ekibi o çalışmaları görüntüledi.
Caminin içi temizlendi, her noktası gül suyuyla yıkandı. Tarihi Ayasofya Camii'nde Ramazan hazırlıkları tamamlandı.
Üstlerinde özel kıyafetler, ellerinde ise dezenfektan makineleri var. Ramazan-ı Şerif'in başlamasına sayılı günler kala Fatih Belediyesi ekipleri camilerde hummalı bir çalışma başlattı.
11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerif'e kısa süre kaldı. Rahmet ve mağfiret ayı için ibadethanelerde hazırlıklar sürüyor. Fatih Belediyesi'ne bağlı Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü ekipleri Ramazan ayı öncesinde Ayasofya-i Kebir Camii'nde temizlik ve dezenfekte çalışması gerçekleştirdi. Ayakkabılıklar temizlendi, halılar süpürüldü, cami gül suyuyla yıkandı.
Ayasofya başta olmak üzere Süleymaniye, Selahattin camilerimiz var. Bunları Ramazan öncesinde işte birazdan içeri girdiğinizde göreceksiniz, yıkayarak, gül suyuyla ve güzel kokularla kokulandırarak Ramazan-ı Şerif'i hazırlıyoruz.
Ayrıca gül suyu uygulaması Ramazan ayı boyunca her gün devam edecek.
Selahattin Camileri olmak üzere Fatih ilçemiz sınırları içindeki bütün camilere gül suyu dezenfekte çalışması yapmaktayız. Bu Ramazan ayı boyunca aynı şekilde bu işlem devam etmektedir bütün camilerimizde.
Sadece tarihi cami içerisinde değil, avlusu ve çevresinde de ekipler temizlik ve yıkama çalışması gerçekleştirdi.